Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows on arama çubuğu çalışmıyor, nasıl aktif edilir? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle klasöre giriyoruz. Bu bilgisayar diyoruz. Bilgisayarımıza giriyoruz. Yerel disk C'ye tıklıyoruz. Windows klasörüne tıklıyoruz. Burada Sistem otuz iki yani S Y S T M otuz iki klasörüne giriyoruz. Daha sonra burası kalabalık bir klasör. Arama yerinden bulacağız. C T F yazıyoruz. C T F yazdıktan sonra aratıyoruz. Arattıktan sonra buradaki C T F mon yönetici olarak çalıştırıyoruz. Yönetici olarak çalıştırdıktan sonra bitmiyor arkadaşlar. Ee, çünkü bilgisayarı yeniden başlattığınızda deaktif konuma geçecektir. Şu an çalışıyor. Ee, başlangıçta bu otomatik olarak çalışması için Windows'a buraya geliyoruz. Sağ klik yapıyoruz. Çalıştır diyoruz. Shell Startup. Aşağıya açıklama kısmına yazıyorum. Shell Startup yazıyoruz. Tamam diyoruz. Açılan klasöre, başlangıç klasörüne kopyala yapıyoruz. Buraya yapıştır yapıyoruz. Benim zaten burada olduğu için. Daha sonradan bilgisayarınızı yeniden başlatın ya da kapatıp açın. Çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Ben de işe yaradı. Umarım sizde de işe yarar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.